Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda kadın hastalıklarına iyi gelecek bitki çaylarını sizlerle paylaşacağız. Kadın hastalıkları arasında regl gecikmesi, regl ağrısı ve çikolata kistleri bulunuyor. Kadın hastalıklarına doğal çözümler önereceğimiz bu bitki çaylarında birebir faydalı olan 5 bitki çayını sizlerle paylaşacağız. Sarı kantaron. Sarı kantaron regl sancılarını dindirme konusunda etkili olduğu bilinen bir gerçektir. Menopoz dönemindeki kadınların da sıkça başvurması gereken bitkilerden, bitki çaylarından biridir. İkincisi papatya. Regl ve lohusa döneminde gergin hisseden kadınları sakinleştirme özelliğine sahiptir ve lohusa depresyonuna iyi gelir papatya çayı. Hayıt otu. Regli dönemi geciken kadınlar için birebirdir. Adet söktürücü özelliği vardır. Testere dişli aslan pençesi. Menopoz döneminde görülen stres, terleme, gerginlik, depresif, ruhsal sıkıntılar gibi durumları minimuma indirme gibi bir özelliği var. Ada çayı geciken regli düzenler, regl ağrısına iyi gelir. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.